Bitirdim. Dur tripodu yerine koy. Şöyle koyayım. Ben de uyuyayım artık. Ay ateşleri dersten kaldırayım.
Aa, nyam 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 nyam.
Efe!
Ne var be?
Uyan artık ya, çocuklar beş saattir derste. Evet. Bu arada arkada gelen sesler için çok özür dileriz.
Evet. Evet. Bebek ağlıyor. Neyse devam.
Evet aşağı inelim. Aşağı. Çocuklar artık çocuklara gidelim.
Bekle asansörü kapatayım.
Çocuklar hadi gelin.
Anne ben bittim biliyor musun bütün ödevlerimden falan.
Ben de aynı şekilde. Ben biraz uyuyacağım zaten akşam.
Ama az önce fıkır fıkır gülüyordunuz, eşyalarını topla kızım yerine.
Zaten akşam olmuş.
Eşyalarını topla kızım yerine fıkır fıkır gülmekten neyse.
Topladım baba. Hadi ben yatıyorum.
Tamam biz de birazdan zaten yatacağız kızım. Geri annelere dönmüştük. Ha, ha, bence biz de artık uyumaya gidelim Ateş. Özellikle sen çok ders çalıştın bugün. Ay, evet baba uyumaya gidelim artık.
Yukarı gidelim. Gelirler.
Hmm.
<gasps> Benim uykum geldi, artık yatayım.
Evet benim de acayip uykum geldi. Ya daha ışıkları takmamışlar. Nasıl takmıyorlar daha ışıkları ya?
Farkında mısın? Daha taşınalı bir ay bile olmadı. Ve sen ışıkları takmayı unutmuştun. Bu arada ben şeyi açık unutmuşum ya.
Hadi gi- girelim artık yatağa. Bir tabletini de koyalım yerine artık.
Ay.
Değil mi? Tablet hep burada kalıyor. Buraya da kilitleyelim hemen. Top.
Tamam ben yatıyorum.
Kilitledim. Ben yatıyorum.
Tamam ben yatıyorum hadi.
O sırada ama Efe hala uyumamıştır. Pardon, o sırada daha Ateş uyumamıştır. Dırırırın.
Ve anne ve babası bilmiyor ki Ateş, Ateşle Ece birlikte gizlice evden kaçacaktır.
Ay ay ay. Ay ay. Arkadaşlar az ön Arkadaşlar az önceki şey için özür dileriz.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ve şimdi ezan okunacak, birazcık bekleyin lütfen. Ezan okunup geliyor. Hadi bye. Ay, ay birazcık da Aa, su açıldı. Ha burası otomatikti ya, neyse. Kapatayım. Kapan. Oh, kapandı. Hadi gidelim ablamın yanına. İnşallah uyumamışsındır yoksa. Ateş aşağı iniyordu. Siz. Ha geldik asansöre. Ha burası daha aydınlık, aydınlıkmış. Hadi kaldıralım artık ya, sıkıldım. Pişt, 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 pişt.
Ne var?
Ya hadi plan kurmuştuk ya.
Tamam gel gidelim.
Hadi.
Annemler bundan korkacak.
Evet.
Neyse. Aa bak. Alexler de gelmiş. Gelin gelin merhaba.
Hadi gelin ya. Gidelim artık.
Dur anahtarı şuraya bırakayım da. Bir dahaki gelişimizde bana annemler
Nasıl kapıyı açtın?
açtım ben. Çünkü da kapıyı daha gittim tam kapatmamıştım.
Bunu o zaman niye söktün? Duy bir ya. Niye söktün bunu? Son. Hoş geldin Alex. Hoş bulduk. Siz evden izin aldınız mı çıkmak için? Hayır, kaçtık.
Hayır.
Yani vallahi bizim annemiz gel izin verdi. Nasıl veriyor ya?
Ateş sus.
Kıskandım.
Neyse hadi bir yere gidelim.
Nereye?
Bizim bahçede oturalım, bir şeyler konuşalım.
Olur. Hadi gidelim yola. Ya da kafeye gidecek mi öbür kafeye?
Hayır.
Evin önündeki kafeye gidelim. Hadi gidelim.
Hadi geldik, girin.
Sonunda geldik.
Burası yedi yirmi dört açık.
Evet. Ay biz buraya sığmıyoruz. Gelin buraya oturalım bari.
Amcacığım bir çıkın ama.
Pardon da hanımefendi.
Çık. Uçan tekme atarım vallahi. Ay sesime ne oldu benim?
<clears throat> Bak. Benle uğraşma abicim. Ne yaparmışsın çocuğum? Görürsün bak. Ay! Ay saçımı çekiyor. Ay! Ay vurmasana be! Tamam gideceğim, vurma! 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 Ya tamam ya bir gidin ya. Sizi şikayet edeceğim. Abicim bir şey yapmadık. Siz de kalksaydınız biz orayı V I P olarak aldık. Hadi bay.
Kafede bir şeyler yerler ve sohbet ederler.
Nom nom nom. Sen geldin. Üç.
Aa, ne yapıyorsunuz kuzenler?
Hiçbir şey, bir şey yapmıyoruz.
Ben de Almanya'dan geldim.
Çok güzel. Yarın benim doğum günüme gelecek misin?
Geleceğim geleceğim.
Tamam.
Ay, şu ateşten de nefret ediyorum.
Ne dedin?
Yok bir şey demedim ya. Yarın partisini mahvedeceğim.
Ne?
Yok bir şey yapmayacağım ya.
Neyse, hadi devam edelim. Biraz bir şeyler yer ve sohbet ederler ve evine evlerine giderler.
Abla ben açacağım.
Ateş sessiz ol bak.
Ya anahtar gelmiyor. Ha, geldi. Çık çık.
Ateş. Annem ben duyacak. Ateş gir artık. Ateş!
Yanlışlıkla bastım.
Koş yardır Ateş bırak şunu.
Ama benim üst kata çıkmam gerekiyor.
Tamam.
O zaman tuvalete gideceğim ben. Hemen tuvalete gideceğim. Diyeceğim ki o yukarıdaki tuvalet doluydu. Hadi. Hadi hızlı. Bak dilimi osturabilirim her an.
O sırada anneler hiçbir şey yapmıyordur.
Uzor.
Oha Ateş!
Yesus. Ho.
Ateş kuru fasulye mi yedin yemekte?
<laughs> Evet yedim ya. Abi abla abartma sen de ya. Sadece birazcık altıma yapmış olabilirim ve altıma sıçmış olabilirim. S, S, bip yapmış olabilirim. Neyse peçeteyle sileyim hadi altımı. Annem görmeden hemen yukarıya çıkayım. İyi geceler be. Uyumuş ayı. İstersen... Ay sesime ne oldu az önce? İster istersen dedim ya. Tövbe haşa. Neyse annem diye duymadan hemen yukarıya çıkayım ben. Birazcık tırsıyorum. Birazcık tırsıyorum neyse. Ya az önce ellerimi yıkamayı unuttum. Hemen yıkayayım. Acaba havuza mı girmek istiyorum? Evet, havuzda yıkayacağım ellerimi. Niye niye?
Dengesi düşer.
Ayağım kayıyor. Ah! What?
Bu, bu ateşin sesi değil mi?
Yardım! Yardım!
Ya gidelim.
Yardım! Yardım! Akşam akşam ne oluyor ya? Yardım! Beni yolda bırakma! Yardım!
Ateş!
Anne ellerimi Anne ellerimi yıkayacaktım sadece.
Böyle mi el yıkanır Ateş? Geç çabuk.
Tamam ya, tamam. Sabah yine ceza alacağım belli Ateş.
Ödevleri bitti. Başka ceza kalmadı ki.
Ben ona bir tane daha ödev veriyorum. Hani öğretmen diyor istediğiniz zaman ödev verin. İstediğiniz zaman ödev verin, bana göstersin, ben de tamam diyeyim.
Hmm, tamam o zaman gel yat, gel yatalım.
Yatalım hadi.
Hmm, gel Ateş. Ay gel Efe ya, kafam karıştı. Dur çocuklar uyusun. Biz de bugün kahvaltıyı dışarıda yiyelim, olur mu?
Of, yes.
Olur mu?
Olur tabii. Ee, <clears throat> sesime ne oldu lan az önce? Neyse olur. Yani ıı, ama evde malzeme var sonuçta. Niye evde yemiyoruz?
Tamam Ateş. Ay Efe öyle olsun. Ben
Hayır hayır hayır. Dışarıda yiyelim, dışarıda yiyelim.
Hı, tamam. Ben üstüme giyiniyorum.
Tamam giyin sen. Sen giyin. Ama, üf, ama hayır dersek de kesin şey der. Tamam sen de bir gün akşam yine ceza alıyorsun. E, ateş gibi der. Kesin yüzde yüz biliyoruz herhalde. O yüzden evet dedim. Yoksa evde yemek var, niye boşuna para verelim? Neyse şimdi geliyor herhalde, sesini çıkartmayayım.
Ay Efe yine kendi kendine ne ses söyleniyorsun?
Ee, bir şey yok, bir şey yok.
Takım elbiseni giyinsene. Ay.
Ya bekle, yemek yiyor. Pardon. Evet dur bir, bir şey düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun Efe? Hadi Efe gel gidelim. Hadi takım elbiseni giyin Efe.
Ya tamam bakma. <laughs>
Tövbe tövbe.
Zaten bir kıyafetim var. Allah'ım. Hadi çocukları da uyandır.
Sen niye iki gündür işe gitmiyorsun?
Ee, çünkü e, ateşin ateşin doğumundan sonra başlayacak. Annem geliyor. Hadi uyandıralım çocuğum.
Ateş, Ateş.
Ya çık ben uyandırırım. Ateş PlayStation almaya gidiyoruz. <laughs> Hadi gidelim.
Şaka yaptı baban. Hadi yemek yemeye gidiyoruz.
Geri uyuyorum.
Ateş.
Hayır. Gel buraya. Şimdi özel bir yere gidiyoruz. Gitmek istemiyorum ama neyse. Senin de şeyini giydireyim. Gel buraya.
Oo, yakışıklı oldu benim oğlum.
Tabii yakışıklı olacağım anne. Büyüyünce senden evleneceğim. Kuş. Anne var ya kızma.
Hı. Hadi gidelim mi artık?
Hayır, önce Ece'yi kaldıracağız.
Evet zaten.
Ve Ece benim kıyafetlerimden giyecek. Onun kıyafetlerini yanlışlıkla benim dolabıma koymuşum.
Tamam. Aşağı. Hadi gelin.
Ece!
Ya ta buradan niye bağırıyorsun? Ben mi yapayım anne? Anne bekle. Ece!
Uyan. Van'dan ara. Ne yapıyorsun oğlum?
Ben yaparım anne. Ben
<gasps> Anne o neydi?
Günaydın abla.
Ben yapmadım ki. Kardeşin yaptı. Hadi gel üstlerini.
Günaydın abla.
Günaydın. Neyse ben üstlerimi giyinip geliyorum.
<laughs> Lan beni bırak.
Burada bekleyin siz.
Hı? Üstünü giyiniyor.
Ay geldim. İki saat uğraşmak çok zor. Üf, kulağım ağrıyor ya ateşin bağırmasından. Neyse üstümü giyeyim. Bunu takmayayım ya da. Zaten süslerim var.
Hadi abla.
Üf tamam Ateş, zaten kulağım patladı senin yüzünden.
Ya bana ne?
Acaba bunu giymesem mi? Şu nasıl? Bir de şunu giyeyim. Güzel oldu. Ay annemin üstü de bir güzelmiş. Onu giyeceğim.
Kızım hadi.
Ay benim sesime ne oldu? Kızım hadi. Ay geldim. Dur. Şimdi kapatayım. <laughs> İyi gideyim. Pardon. Hı, artık gidelim. Öğlen yemeği yemeğe. Ay sabah kahvaltısı yemeği. Oh geldik sonunda. Oh, hadi geçelim.
Allah.
Geldik mi?
Evet geldik.
Olsun, bununla oynama.
Hadi.
Oynamadım.
Baba al al baba.
Ver. Tamam teşekkür ederim. Ben oturayım.
O ne?
O bir şey değil ya. Bir e, paralar var içinde de ondan.
Hmm.
Aşkım.
Ateş gelsene. Hayali yemek yediklerini düşünün yemek sonu.
Yemek yiyorlardı. Yemeği bitirmişlerdir ve o zaman yüzüğü verme sırasındadır.
Ay bunu da bitirdim, şiştim artık. Şimdi bunlar da bitmiş zaten.
Ne?
Sana bir şey diyeyim mi? Batı. Ecrin sana bir şey diyeyim mi?
Ee,
Seni sevdiğim için ne aldım biliyor musun?
ne aşkım?
Bak. Getir elini.
What, what is that? <laughs>
Getir elini. Taktım.
Hmm, çok teşekkürler aşkım.
Bu kutunu da çantana koy, yüzüğünü çıkarıp oraya koyarsın.
Dur yüzüğümü şimdi çıkartayım da kaybolmasın.
Evet. <gasps> Çok cringe. Bakmak istemiyorum.
Ateş! Ay benim sesime niye ne oldu?
Ateş. Ya tamam ya. Ceza vereceğim ama yine de dün akşamdan dolayı.
Eve gidelim.